Arkadaşlar, beleş lehim makinesi yaptık. İnanmıyorum. Bakın. Bak bak. İyi izleyin. Şöyle. İyi izleyin. Bak. Bak şimdi. Arkadaşlar, öncelikle bir tane kağıt parçası koparıyoruz. Sonra ölmemek için bir dua ediyoruz. Sonra da önlem alıyoruz. Yanık kopmaması için. Şimdi gidiyoruz. Bunu alıyoruz. Sonra Allah. Şuradan bir dakika arkadaşlar. Kağıdımız burada. Şimdi çalışıyor mu? Gayet iyi. Mükemmel çalışıyor. Gördüğünüz gibi. Şöyle daha yakından göstereyim. Şimdi başlıyoruz. Bismillah. Şöyle bir kağıda düzgünce tutuşturursam. Arkadaşlar yanıyor. Oo, oo. Yandı yandı yandı. İçim yanar yanar yanar. Bakın şimdi iyi izleyin. Arkadaşlar, beleş lehim makinesi. Dur. <coughs> Şey koktu. Parfümlüyoruz. Ha, tamam. Evet, videomuza abone olup like atmayı unutmayın. Lehim. Lehim makinesi. Güzelce gösteremiyorum. Hayır. Gördüğünüz gibi duman da çıkıyor. Daha ne olsun, öleceğiz birazdan ya. Yani lehim arkadaşlar. Böyle pil yatanlar lehim. Abone ol. Abone. Abone ol. Bak. Neyse, istersen ol, istersen olma. Hadi bay bay.